P A T V'ye hoş geldiniz. Ben İrem Akkuş. Gündemdeki gelişmeleri aktaracağız. Yeniden ateş topunun içinde olacağız. Yaz bir ay daha uzayacak. Sıcaklık kaç derece olacak? Yağmur ne zaman yağacak? Temmuz ortasından beri kavurucu sıcaklarla boğuştuk. Ardından kısa süreli yağmurlarla biraz olsun nefes aldık. Şimdi de aralıksız esen poyrazın etkisi altındayız. İstanbul Aydın Üniversitesi Öğretim Üyesi Meteoroloji Uzmanı Doktor Özdemir, poyrazın on gün boyunca etkili olmasının olağan ya da olağan dışı olarak değerlendirilemeyeceğinin de altını çizerek, meteoroloji açısından bu durumu olağan ya da olağan dışı diye sınıflandıramayız. Basra alçak basıncının Anadolu içlerine doğru ilerlemesi ve Karadeniz üzerinden gelen yüksek basınçla birleşmesi bir sıkışma meydana getiriyor. Bu da kuvvetli rüzgara yol açıyor ifadelerini kullandı.